Merhaba, bugün sizlere Excel'de koşullu biçimlendirmeden bahsedeceğim. Bunun için şöyle e, bir tablo hazırladım. Bu tablo üzerinden e, göstermek istiyorum. Öncelikle oluşturduğum bu tabloya e, giriş sekmesinde stillerden tablolar biçimlendire basarak hazır stillerden bir tanesini uygulamak istiyorum. Şimdi bu yukarıdaki satırda, yani ilk satırda bir filtreleme e, olayı gerçekleşiyor. Bu filtrelemeyi istemiyorsak tasarım, tablo araçları tasarımdan filtre düğmelerini önündeki işareti kaldırabiliriz. E, satırdaki filtre düğmeleri kaldırılmış oluyor. E, ortalamayı formülle e, hesaplatabiliriz ya da matematiksel olarak işte üç notun toplamının e, üçe bölümünden de ortalamayı hesaplatabilirim. Şimdi fonksiyon olarak eklemek istiyorsak fonksiyon ekle butonuna bastıktan sonra ortalama, işlev ortalama e, çift tıkladım. Hangi nottan ortalamasını almasını istiyorsa farenin sol tuşuyla seçip tamam bastığımda bu nottan ortalamasını burada görebiliyorum. E, virgülden sonra gösterecek basamak sayısı iki olsun mesela. Buradan giriş sekmesine gelip virgülden sonraki değeri azaltabiliriz. Şimdi bu tablo üzerinde koşullu biçimlendirmeden bahsedeceğim. Koşullu biçimlendirme bazı verilerin tablodaki diğer verilerden farklı gösterilmesi istendiğinde ya da değişen değerlere göre veriler vurgulanması, vurgulanmak istendiğinde koşullu biçimlendirme gerçekleştirilebilir. Bu tablo üzerinden mesela bu koşullu biçimlendirmeyi giriş sekmesindeki stiller bölmesinde koşullu biçimlendirmeden gösterelim. Hücre kurallarına göre vurgula, bir değere göre büyüklük, küçüklük arasında eşitlik değeri ya da ilk birkaç değere göre, son birkaç değere göre, ortalamanın üstü altı değerine göre, veri çubuklarına göre, renk ölçekleri, simge kümeleri gibi koşullu biçimlendirmeler tabloya uygulanabilir. Birkaç tane sütun eklemek istiyorum. Şuradaki değerlerin aynısını da o eklediğimiz sütunlara kopyalayalım. Bakın formülle beraber geldiği için şurada bir değişiklik yaptığımızda hepsinde sayıların otomatik olarak değişeceğini göreceksiniz. Geri alayım. Ee, şuradaki filtreleri de e, tasarım araçlarından kaldıralım. Ee, sütun birde mesela ilk üç, yani en yüksek üç notu göstermek istiyorum. Tabi burada çok az veri olduğu için hemen işte en yüksek üç notu görebiliriz. Ama fazla veride bunu görmek biraz zor olabilir. İkinci sütunda son beş notu görmek istiyorum. Üçüncü sütunda da ortalamanın üstünde olan sayıları görmek istiyorum. Notları görmek istiyorum. Şöyle biraz açalım. Evet, hepsi görünsün. Şimdi ilk üç sütundaki verileri seçip giriş sekmesinden koşullu biçimlendirmeye geldim. İlk son kurallar, ilk on öge seçiyorum. Ee, ilk üç istediğim için buraya üç yazmam gerekiyor. Bakın değişikliği yaptığımda zaten seçtiğim alanda da değişikliğin olduğunu görmüşsünüzdür. İlk üç notu, en yüksek üç notu koyu kırmızı metin ve açık kırmızı dolgu ile diğerlerinden farklı bir şekilde biçimlendirdi. Listeye basıp farklı bir biçimlendirme yapabiliriz ya da özel biçim diyerek buradaki biçimlendirme, işte kenarlık stili, rengi, dolgu rengi ya da yazı stili, rengi gibi farklı biçimler uygulayabiliriz. Şu şekilde. Şimdi ben hazır biçimleri uygulamak istedim. Son beş sütundaki verileri seçip koşullu biçimlendirmeden yine ilk ve son kuralları, son on ögeyi seçiyorum bu sefer ve buraya beş yazıyorum. Biçimi de sarı metin, sarı dolgu olsun. beş tane notu diğerlerinden farklı olacak şekilde ayarladı. Ortalamanın üstünü de aynı şekilde koşullu biçimlendirmeden geldim. İlk son kurallar ortalamanın üstünde seçiyorum. Bunu da yeşil metin ve yeşil dolguyla göstersin. Bakın üç tanesini diğerlerine farklı bir şekilde biçimlendirdi. Bunu neye göre yaptı? Tabii ki bu notların ortalamasına göre yaptı. Ortalamayı görmek istersek burada mesela bir hesaplatma daha yapalım. Ortalama. Şöyle seçtik. Buradaki notların ortalaması elli sekiz virgül yediymiş. elli sekiz virgül yedinin üstünde olan sayıları e, diğerlerine göre farklı biçimlendirdiğini görebilirsiniz. Ortalamanın bu olduğunu e, hesaplatmış olduk. E, şimdi koşullu biçimlendirmede ilk ve son kurallarında yüzde on, son yüzde on ya da ortalamanın altındaki gibi değerler de var. Bunları da e, deneyerek Nasıl değişiklik yaptığını görebilirsiniz. E, not ortalaması aralığına göre ilk yüzde onluk dilimde olanları farklı renkte gösterecek. Son yüzde onluk ya da farklı bir sayı değeri verirsek o yüzdelik dilimi arasında olanları farklı renkte gösterecek gibi buradaki ilk ve son on kurallarını da e, deneyebilirsiniz. E, Şimdi koşullu biçimlendirmede bir de veri çubukları var. Veri çubuklarından not birde gösterelim. Not birdeki değerleri seçtim. Koşullu biçimlendirme. Veri gruplarından burada tek e, düz bir dolgu rengi seçebiliriz ya da gradyan, yani iki renk arasında geçişi yani e, ayarlayabiliriz. Farklı renkler olabilir tabii ki bunlar. Bir tanesini seçtim. Rengin e, çoğunluğu notun yüksekliğine göre değişecek. Mesela on dört çok az bir renk gözüküyor. doksan sekizde ise neredeyse hücrenin tamamını kaplamış bir şekilde. Bunu mesela arttırdıkça bu genişlik de değişecektir. Görüyorsunuz. E, Not ikiyi seçelim. Burada koşullu biçimlendirmeden renk ölçeklerini kullanmak isteyelim. E, burada da e, tek renk, iki renk ya da üç renk e, renk ölçeği kullanabiliriz. Farklı renklerde e, seçim yapılabilir ya da diğer kurallardan farklı e, renkleri oluşturabiliriz. Kullan-, e, kullanmak istediğimiz renkleri kullanabiliriz. Birinciyi seçtim. E, yeşil, kırmızı ve sarı arasında geçişleri gerçekleştirdi. E, düşük olana kırmızı, yüksek olana e, yeşil, arada kalanları da sarı rengini verdi. E, bu renkleri neye göre ayarladı e, dersek, seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeye tekrar gelelim. Renk ölçekleri, diğer kurallar, biçim. Mesela benim kullandığım üç renk olduğu için üç renk ölçeğini seçiyorum. İşte en küçük değer kırmızıya, yüzde birlik değere göre ellinin civarında olan sarı, en yüksek değerde yeşile yakın renk olacağını buradan görebiliriz. Renkleri istersek farklı türde ayarlayabiliriz. Burada istediğimiz bir renk kümesini seçebilirim. Ee, burada e, tür olarak da sayı, yüzde ya da formül, yüzde birlik gibi değerleri de e, ayarlayabiliriz. Genelde not olduğu için en düşük not zaten sayı olarak sıfır. En yüksek not da sayı olarak yüz verilir. Buradan istersek bu değerleri e, sayısal değerde gösterebilirim. Bu da sayı olarak ortalama değer, orta değer elli olacaktır. E, şimdi baktığımızda biraz daha değişiklik olduğunu gördük. E, yüksek notlar yeşile yakın, düşük not kırmızı, ortadaki değerler de sarı e, tonlarında olacak şekilde ayarlanmış oldu.
Not üç için de yine koşullu biçimlendirmeden bu sefer simge kümelerini kullanalım. Simge kümelerinde yönler, şekiller, göstergeler ve derecelendirmeler kullanılabilir. Bunlar için ayrı ayrı simgeler oluşturulmuş. İstediğimiz bir simge kümesini e, kullanabiliriz. Burada mesela bir tanesini seçtim. E, yeşil ok, kırmızı ok, sarı çizgi e, not değerlerine göre gösterildi. Tabi bu e, değer aralıklarını yine seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeden yine simge kümeleri diğer kurallardan değiştirebiliriz. E, mesela benim kullandığım burada şu üç üçgen, yeşilin kullanacağı değer mesela yüzde cinsinden vermiş. Bunu ben sayı cinsine çevireyim yine. Ee, mesela yetmiş beşin üstü, yetmiş beşe eşit ve üstü yeşil olsun. yetmiş beş ile elli arası sarı çizgi olsun. elliden küçük olanlar da kırmızı e, okla gösterilsin istedim. Bu şekilde değişikliği yaptıktan sonra tamama basarsam e, buradaki değişikliğin de direkt uygulandığını görebilirsiniz. E, ortalama için koşullu biçimlendirmeden yeni bir kural oluşturalım. Yeni kural. Hmm. Mesela burada yalnızca şunu içeren hücreleri biçimlendirir seçtikten sonra hücre değerinin arasında değil de küçük olması bir sayısal değer, yani not olarak elliden küçük olanların biçimlendirme ile diğer hücrelere göre farklı görünmesini sağlayalım. Mesela kırmızı dolgu olsun. Yazı rengi de beyaz olsun. Dolgu kırmızı. Evet. Şu şekilde ön izlemede zaten görüyorsunuz. Hücre değeri sayısal olarak elliden küçük olanlar. Burada istersek arasında diyerek iki sayıyı seçebiliriz ya da eşit diyerek tek bir sayıyı ya da büyük eşit, küçük eşit kullanabiliriz istediğimiz değeri. elliden küçük olanları kırmızı zemin renginde, beyaz yazı renginde yazacak. Tamam basıyorum. Evet, üç tane notumuz varmış elliden küçük olanlara. Bakın diğerlerine göre farklı olarak biçimlendirildi. Ee, bir de en son koşullu biçimlendirmeden yine hmm, eşit içerdiği metinle ilgili bir örnek yapalım. Mesela buraya bir tane Sütun ekleyeyim. Direkt sütun eklediğimiz için bir biçimlendirme ile geldi. Bu biçimlendirmeyi e, öncelikle silmem lazım. Seçtikten sonra koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Kuralları temizle. Seçili hücrelerden kuralları temizleye basıyorum. Buradaki biçimlendirme silinmiş oluyor. E, sütun bir değil de durum olsun. Bu durumu da e, yine tasarımdan filtre düğmesini kaldıralım. E, not ortalaması ellinin altında olanlar başarısız, ellinin üstünde olanlar başarılı olarak buraya bir fonksiyon yazalım. E, evet. Eğer not ortalaması burada küçük elli başarısız, eğer yanlışsa, yani elliden büyükse başarılı yazsın. Direkt otomatik olarak tabloyu biçimlendirdi, e, bir stil uyguladığımız için bütün tablodaki kuralları e, uyguladı. Şimdi ellinin üstündeki değerlere başarılı, ellinin altında kalanlara başarısız yazdı. Şimdi burada da bir koşullu biçimlendirme e, uygulayalım. E, giriş sekmesine tekrar koşullu biçimlendirmeye geliyorum. Hücre kurallarını vurguladan mesela içerdiği metin, buradaki metne göre bir koşul oluşturabiliriz. İçerdiği metine tıklıyorum. E, metin mesela başarılı ise biçim, özel biçimden yeşil dolgu rengi olsun. E, yazı rengi de beyaz olsun. Kalın da olabilir mesela. Buradan stilleri değiştirebilirsiniz. E, tamama bastım. Özel biçimlendirme direkt zaten buraya otomatik olarak e, tamama bastıktan sonra uygulanmış oldu. E, gördüğünüz gibi başarılı, yani ellinin üstünde olanlar diğerlerine göre farklı bir şekilde biçimlendirilmiş oldu. Evet, koşullu biçimlendirme, Excel'de koşullu biçimlendirme bu şekilde. Tabloyu hücreyi, hücreyi seçtikten sonra, yani hücreleri seçtikten sonra giriş sekmesinden stiller grubu içerisinde koşullu biçimlendirmeden yapabiliyoruz. E, kuralları temizle diyerek Bu çalışma sayfasındaki kuralları tümden silebiliriz ya da seçtiğimiz bir biçimlendirmeyi silebiliriz. Ya da kuralları yönet diyerek e, geçerli seçim değil de çalışma sayfasındaki e, var olan bütün koşullu e, biçimlendirmeleri görebiliriz. E, çift tıklayarak, üzerine çift tıklayarak biçimlendirmeleri tekrar e, üzerinde değişiklik yapabiliriz. Mesela burada kırmızı, yani şunu değiştirdim, ortalamayı değiştirdim. E, zemine tamam uygula dedikten sonra orada değişikliği görebiliriz.